Şimdi sera kurulumları bizim topraksız tarım kat sistemlerde oluk altı yüksekliğin biraz daha fazla olması gerekiyor. Normal seralar işte tek tünelle olabiliyor ama bizim burada özellikle yan yana tüneller yapıldığı zaman Bursa bölgesinde mesela 8 metre makaslar biraz tehlikeli oluyor. Kar yağış çok olduğu için. Bence 6 metre en ideali oluyor. Dediğim gibi bu katlı sistemlerde oluk altının en az 3 metre olması gerekiyor. Bir ikincisi yan havalandırmayla beraber tepe havalandırması da gerekiyor. Hatta sirkülasyon fanları olursa çok çok daha iyi olur. Hem içerideki o nemin sirkülasyonuyla ilgili, dışarı atılmasıyla ilgili hem de bu çiçeklerin döllenmesiyle ilgili bir rüzgar olmuş oluyor. Şimdi seralarımız bizim demontaj, yani cıvatalı birleştirmeyle yapılan, kaynak kullanmıyoruz. Bunu istediğiniz yere söküp götürüp de aynı şeyi de kurabilirsiniz. Bizim kullandığımız şeyler ayaklar 60'lık ayak kullanıyoruz. Onun dışında işte makaslarda özellikle çaprazlarını fazla atıyoruz. İşte domatesteki domates yükünü de çeksin veya başka salatalık olursa salatalık yükünü çeksin diye. Onun dışında ürünlerimizin tamamı sıcak galvanize kaplama oluyor. İşte kelepçelerini falan kendi imkanımızı basıyoruz. Daha kalın tutuyoruz onları özellikle bizim bu bölgeye uygun. Naylon olarak genelde 36 aylık naylon kullanılıyor. Biz sadece üst tarafına değişik bir örme, özel bir naylon kullandık. Bunun özelliği örme olduğu için esneme yapmıyor, uzama yapmıyor. Diğer naylonlarda özellikle yağmur oluğu etraflarında torba yapıp kar birikmesiyle oradan daha naylon uzadığı zaman geri de olmadığı için, elastik olmadığı için de uzayıp kalıyor orada. Atmanız gerekiyor, değiştirmeniz gerekiyor ama bu kullandığımız örme olduğu için kesinlikle bir esnemesi yok. Özellikle biz bunu üst tarafa kullandık. Bu sene mesela çok kar yağdığı halde bizim hiç herhangi bir problemimiz olmadı. Eridi gitti karlar. Ben en çok şeyden korkmuştum. İki işte yağmur olduklarında acaba kar yükünü taşıyamaz. Çünkü biz bir atlayarak kurduk burasını ama hiç de bir problem olmadı. Onun dışında bizim Bursa'da özellikle Lodos, yani Poyraz'da fırtınamız oluyor ama özellikle Lodos'ta çok sera bu sene yerle bir oldu.
İşte bunun çaprazlarını, köşeleri olsun, diğer başlara, makasların çaprazlarını falan çok iyi atılırsa öyle bir problem de olmuyor. Mesela bizim burada herhangi bir problem ki açık alan burası, Görük'te de Poyraz'ı da Rodos'u çok açık alanda olduğumuz için alıyor. Ama herhangi bir sıkıntımız olmadı. Kardan da olmadı. Özellikle özel naylon kullandığımız için. Diğer çaprazlarına falan çok iyi attık. Ondan dolayı da bir şey olmadı. Dediğim gibi yani bizim bu bölgede kar yükü, fırtına, gerçi fırtına her tarafta oluyor da ama özellikle kar yükünü hesaba katarak özellikle 6 metreyi geçmemek gerekiyor makasların. Yani yere basanı çok olursa o kadar daha sağlam bir yapı oluşuyor. Hele hele kenarlarına bir de çevreye beton atılırsa, direkler beton içinde kalırsa yani o fırtınada kaldırma şansı da olmuyor o zaman ağırlık olduğu için. Öyle bir şekilde çok daha güzel bir sera kurulmuş oluyor.
Yani bu sera kurmak detaylı bir şey aslında. Gerçekten çünkü ya bunlara dikkat etmezsek, bu detaylara dikkat etmezsek herhangi bir fırtınada, bir rüzgarda zarar görür.
Tabii ki, tabii ki. Ya muhakkak. Tabii ki.
Karda, yağmurda her şeyde zarar görür. Amacımız bunlardan korumak bitkilerimizi.
Tabii ki.
Bunların hiçbirini koruyamayız. Bu yüzden de önlemini en baştan almalıyız.
Ya tabii ki. Yani bu 3-5 dakika içinde her şey olup bitiyor zaten. Bu sene öyle oldu. Her tarafta işte kardan,
Çok büyük zararlar görüldü bu sene.
fırtınadan hepsi yıkıldı şeyler. Yani bunu dediğim gibi önlemini alınırsa içindeki ürünle beraber yıkıldığı zaman çok daha acı oluyor zaten. Ama dediğim gibi yani önlemi alındıktan sonra da herhangi bir problem yaşanmıyor. Ha çok çok hortum olur mu artık o yani bizim önlemini alırsınız, sizin dışınızda olan bir şey olur. Ama genel normal şartlarda burası herhangi bir şey olmadı.
Kullanılacak malzemenin kalitesi, kullanılan muşambanın, naylonun, sera naylonunun kalitesi, kurulan yöneyler, özellikle onu sorayım, ondan bahsetmedik.
Tabii ki.
Seralar hangi yöneye kurulmalı? Güneye mi, güney, kuzey yönüne mi, batı, doğu batı yönüne mi?
Şimdi şeyler tünellerimiz bizim kuzey güney kurmamız gerekiyor ki doğudan doğduğu zaman güneş işte batıya doğru giderken bütün şeyi tünelin üstünü tarayarak gitsin.
Güneşin,
Her tarafa eşit miktarda ışık versin diye. Biz de kuzey güney özellikle yani bazen çok mecbur kalıyorsun, doğu batı kurduğumuz yerler oluyor ama yerin şekli öyle oluyor. Mecbur kalıyorsun. Yani ince uzun bir yer oluyor.
yani mecbur olmadığınız müddetçe o şekilde kurulmalı.
Kuzey güney kuruluyor, evet. Genelde kuzey güney kuruluyor.
Bunun başka bir avantajı var mı peki?
Öyle kuruluyor.
Rüzgarlarla alakalı kuzey güney kurulmasının.
Rüzgarla alakası yok. Çünkü güneybatıdan lodos geldiği için herhangi bir şeyi yok.
Bu bölge için onunla bir alakası yok ama bununla alakası güneş.
Alakası yok. Tabii yani yok. Ama güneşleme açısından, bitkinin daha fazla güneş alması açısından kuzey güney kurulması gerekiyor.
Zaten çok önemli bir şey. O bitki dediğimiz güneşe ihtiyacı olan bir şey.
Tabii ki.
Yani bu yüzden de şimdi buna çok dikkat edilmeli.
Özellikle bir de kapalı alanda olduğu için bir de güneş ışınları kırılmış oluyor. İşte bunu özellikle maksimum tutmak gerekiyor. Hemen açık alandaki gibi güneş alınmıyor tabii buraya. Maksimum tutmak için de işte kuzey güney kurmak gerekiyor.
Peki Metin Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı ve bizi burada karşıladığınız, ağırladığınızdan dolayı çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün sizlerle beraber Bursa Görükle'deydik ve topraksız tarımda çilek yetiştiriciliği nasıl yapılıyor bunları gösterdik. Bir başka zirai üretim programında görüşmek üzere.